Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar partneriniz iki yüzlü manipülasyoncu biri mi bir kontrol eder misiniz? Çünkü bu videonun konusu iki yüzlü manipülatif partnerler olacak. Şimdi tabii iki yüz olunca hangi yüzüne inanacağınızı <laughs> çok böyle idrak etmekte zorlandığınız süreçler yaşatıyor size iki yüzlü partnerler. İşte hani seviyorum diyor, ertesi gün bir bakıyorsunuz o sevgiden eser yok, öyle hissediyorsunuz. Benim için çok önemlisin diyor mesela bu partnerler. Sonra bir bakıyorsunuz ki hiç onun hayatında önceliklerinde değilsiniz ve sözde sözler veriyor ve <laughs> bu sözler tabii ki sözde kalıyor arkadaşlar. Verdiği sözleri unutan birinden bahsediyoruz. Ya öyle mi dedim diyor mesela, ya da işte tamam halledeceğim diyor ama bir türlü verdiği sözleri zaten yerine getirmiyor bu iki yüzlü olan partnerler ve hep böyle kaygılarını, endişelerini bahane ediyor yaşam içerisindeki. Böylelikle sorumluluk almaktan kaçan bir kişi oluyor karşınızda ve hani hep böyle suçlayarak uzaklaştığını da görüyoruz. İşi düşünce çok nazik, kibar, sevecen birini görüyorsunuz karşınızda. İşi bittiğinde o kişi birden değişmiş oluyor. Zaten iki yüzlü olduğu için siz de hani hangi yüzüne inanacağınızı bilmediğiniz için zaten bu ilişkilerde süreci uzatıyorsunuz arkadaşlar ve şimdi bu insanlar böyle küçük küçük iyilikler yapar ve sizi kendine borçlu hissettirir. Ve vakti gelince de bunu kullanır. Böylelikle tabii ki duygusal istismarı da görüyoruz biz iki yüzlü olan partnerlerde arkadaşlar. Ve konuşmak istediğinizde önemli bir konuşma var. Sizin için yapmanız gerekiyor partnerinizle. Hemen ne yapıyor? Alıyor sinyali, sizi susturuyor ve konuyu da pat bir bakıyorsunuz değiştiriyor. Yani aslında temelde sorumluluktan kaçan bir yapıdan bahsediyoruz iki yüzlü partnerlerde arkadaşlar. Ve hani seni sevdiğini söylüyor mesela, ya seni çok seviyorum, sen benim için bir tanesin diyor. Ama siz o ses tonunda, onun davranışlarında sözden öteye sevginin size yansıdığını hissedemiyorsunuz bir türlü. Yani samimi bir sevgi yok. <laughs> Çıkarlar doğrultusunda sizi sorumluluk almadan hayatında tutmaya çalışan bir insandan bahsediyoruz günün sonunda arkadaşlar. Ve Şimdi hata yapıyor tabii bu <laughs> iki yüzlü partnerler ve siz de tabii ki yakalıyorsunuz. Manipülasyonlar yapıyor arkadaşlar. Yakalıyorsunuz ve sonrasında bir pişmanlık geliyor. Ya özür dilerim, pişmanım, tekrar yapmayacağım dese de siz bu davranışları tekrar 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 evet gözlemliyorsunuz ve maalesef hep acabalarla hayal kurup sonrasında da hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. İki yüzlü partneriniz varsa arkadaşlar, yani aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Pişmanım dese de o pişmanlığı maalesef davranışlarına yansımıyor. Ve evet, şimdi ilişkiyi bırakmıyor bu kişiler, sizi bırakmıyor, nemalandığı şeyler var ama maalesef gelişim ve değişim de göremiyoruz biz iki yüzlü kişilerde arkadaşlar. Ve tartışmalar olduğunda, canınız yandığında maalesef manipülasyon yaptığı için konuları sürekli çarpıtıyor ve günün sonunda da sizi böyle haksız çıkarma durumlarına getiriyor mu? Maalesef getiriyor. Zayıf noktalarınızı çok iyi bilir bu insanlar. İyi gözlem yaparlar ve sonrasında arkadaşlar zayıf noktalarınızdan vurduğu için zayıf düşüyorsunuz neticede. Sizi suçlu hissettirerek bakın ilişkide tutmaya devam ediyor ve sizi güzel de kontrol ediyor maalesef. İyi niyetinizin çok sömürüldüğü bir hikaye içerisinde buluyorsunuz kendinizi ve evet sonra kendi ilgisizliğini ne yapıyor? Günün sonunda sizin üzerinize yıkıyor. Nasıl yapıyor bunu? İşte senin yüzünden şöyle oldu da böyle oldu da, zaten bahaneci bir modelden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve şimdi siz onun ihtiyaçları olduğunda ne yapıyorsunuz? Onun yanında duruyorsunuz. Ama o sizin ihtiyaçlarınızı kulak arkası yapar ve hatta olay yerinden kaçar, <laughs> ortadan kaybolan bir kişiliktir bu iki yüzlü duygusal istismarcı, çıkarcı insanlar arkadaşlar. Ne dedik? Manipülatif oluyorlar dedik ve sonra bu insanlar aslında sizi rakip de görüyor arkadaşlar. Yani hani başarılarınızı böyle takdir etmek yerine sanki siz onun yenmesi gereken biriymişsiniz gibi davranıyorlar. Ve bunu siz zaten hissediyorsunuz da ara ara güzel şeyler yaptığı için, o iki yüzlü bir yapı olduğu için hani arada diyorum ya, o iki yüzlü hangi yüzü <laughs> gerçek, onun sağlamasını yapmak için de bayağı bir kalıyorsunuz. Siz bunları yaparken o sizin sabrınızı hayli taşırıyor. Yani sürekli sabrınızı test eder, sizi zorlar ve sonrasında da arkadaşlar böyle testlere tabi tutuyor, sağlamalar yapıyor. Siz <laughs> sürekli kendinizi açıklar halde buluyorsunuz. Bir de kendiniz olmakta bu hikayelerde çok zorlanıyorsunuz. Kırıyorlar, sonra gelip gönlünüzü alıyorlar. Ne dedik? İki yüzlü yapılardan bahsediyoruz dedik arkadaşlar. Ve sonra şey de yapıyorlar mesela, sürekli kendi hayatının daha zor olduğunu göstermeye çalışıyor ve sizin sorunlarınızı görmezden geliyor. Kendi sorunlarını bayağı bir abarta abarta anlatıyor bu insanlar. Böylelikle siz sorunlarınızı maalesef paylaşamıyorsunuz. Çünkü onun sorunları o hikayede daha öncelikli olan kişi. Ne var bunda deseniz de o kadar abartıyor ki ya bir durayım diyorsunuz o noktada maalesef ve kabahatli durumlarda da sizi suçlama eğilimi fazlasıyla var mı? Evet var. Ve aslında önemli konular var konuşmanız gereken. Fakat o küçük konuları kullanmayı iyi başarıyor arkadaşlar. Böylelikle büyük problemlerden konuları uzaklaştırıyor. Gerçek konuları konuşmak isterken öyle çok detaylarla yoruyor ki sizi, gücünüz kalmıyor. Zaten dediğimiz gibi manipülasyoncu insanlar duygusal istismar yapıyor arkadaşlar. Ve iyi gün dostu dediğimiz gibi bu yapılar ve ne kadar böyle söze dökse de sizin onun için önemli olduğunuzu siz hissetmiyorsunuz. Zaten aslında bir şeyler var, farkındasınız ama iki yüzlü olduğu için dediğim gibi hangi yüzüne inanıp inanmamakla ilgili o kararsız süreçler sizin bu aslında hikayede kalmanızı uzatıyor arkadaşlar. Sevgisi zehirli olan, varlığı ciddi anlamda yoran tiplerden bahsediyoruz. Ve bu insanların sadece unutmayın kendi çıkarları ön plandadır. Gerisi onlar için hikayedir. Ve hani hikayemizi gel beraber yazalım dese de o hikayede onun istekleri, onun takvimi ve o ön planda, unutmayın arkadaşlar. Duygusal ihtiyaçlarınız önemsenmiyor. Bir şeye ihtiyacınız olduğunda isteme eğiliminiz gündeme geldiğinde konular hemen değişir. Maddi manevi ihtiyaçlarınız görmezden gelinir. Bu insanlar tarafından zihinsel oyunları bitmiyor arkadaşlar. Kendi ihtiyaçları için yanınızda duruyorlar ve sorumluluk almadan aslında sizinle bir şeyler paylaşmak istiyor. Nemalanarak sizinle temasta kalmaya devam eden bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet, şimdi bu saydığımız başlıkları bir çek ettiğinizde çoğu varsa maalesef iki yüzlü bir insanla birliktesiniz ve sürekli manipülasyona uğruyorsunuz, duygusal istismara uğruyorsunuz. Unutmayın, hani sürekli tekrar eden hatalar ve devamında gelen özürler ve devamında tekrar devam eden o yanlış tutumlar varsa değişime kapalı bir insanla birlikte olduğunuzu lütfen unutmayın arkadaşlar. Hep diyoruz ya, sözleri takip etmiyorsa davranışlar maalesef karşınızdaki insan çok da böyle özüne güvenebileceğiniz bir insan değil. Dikkatli olmanızda fayda var. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişime geçmek isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.